Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava kullanmadan, tezgahı yağlamadan, katları tek tek sayılan, pul pul dökülen, çıtır çıtır olan harika bir kol böreği tarifi hazırladım. Sadece iki bezeyle bir tepsi dolusu mini kol börekleri hazırlıyoruz. Ben yufka açmasını bilmiyorum diyenlerin bile yapabileceği çok pratik börek hazırlayacağız bugün. Buyurun hemen tarife geçelim. Önce hamurumuzu yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için bir silme çay kaşığı mayaya ihtiyacımız var. Mayalı bir hamur hazırlamıyoruz. Mayayı o yüzden çok az tutuyoruz. Hamurumuzu yumuşak tutması için maya kullandık. Bir tatlı kaşığı toz şekeri ilavesi yaptım içerisine. 220 milim bardak ölçüsüyle 2 su bardağı da soğuk su ilave ettim. Suyumuzun da mutlaka soğuk olması gerekiyor. Maya kullandık diye kesinlikle ılık su kullanmayın. Soğuk suyu ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde un ilavesine geçiyorum. Un ilave etmeye başladıktan sonra bir tatlı kaşığı içerisine tuz ilave ettim. Oraya çekmemişim maalesef. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Kabın içerisine hamuru toparladıktan sonra tezgahın üzerine biraz un serpiyorum. Hafif hafif un serperekten 7-8 dakika kadar tezgahın üzerinde hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Sakız kıvamında harika bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi dokusu, kıvamı muhteşem oluyor bu hamurun. Açması da o kadar kolay oluyor. İrice olan bu bezeyi iki eşit parçaya ayırıyorum. Servis tabağın içerisine biraz un serpiyorum yapışmaması için. Koparmış olduğum bezeleri pürüzsüz bezeler haline getirip servis tabağın içerisine alıyorum. Bütün ayrıntılarını çekmeye çalıştım. Özellikle mutfakta yeni olanlar için, hamur açmaya tereddüt edenler için bütün ayrıntılarını çekmeye çalıştım. Üzerini kapatıyorum bu şekilde. Üzerine bir leğen geçirebilirsiniz. Bu şekilde fanus geçirebilirsiniz. 10 dakika bekletmeye alıyorum. Şimdi tereyağını eritelim. 200 gram tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağımızı eritip soğutmamız gerekiyor. Kesinlikle ılık bile olmaması lazım. Erittim, soğumaya bıraktım. Ben kıymalı harcını hazırlayalım. Ben kıymalı yaptım. Peynirli yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Hem kıymalı hem peynirli hazırladım ben. Evde 2 adet soğan vardı. Soğanları yemeklik olarak doğradım. 3 adet kullanırsanız çok daha iyi olur. Çünkü kıymalı harçta bol soğan lezzet veriyor. 200 gram da tereyağım vardı. Tereyağı diyorum pardon, kıymam vardı. Kıymayı da kavrulmuş olan soğanların üzerine alıyorum. Kavrulduktan sonra yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Biraz da içerisine karabiber ilavesi yapıyorum. Bence kıymalı harcın olmazsa olmazı karabiberdir. Harcımızı da soğumaya bırakıyoruz. Hamuru yoğurmadan önce başlamıştım kıymalı harcı yapmaya. Onu soğuttum. Daha sonrasında hamurumu yoğurdum. 10 dakika kadar hamur bekledi. Bekledikten sonra hamurumuzu açabiliriz. Tezgahın altına üstüne güzel bir şekilde un ilave ediyorum.
Hiç oklava kullanmadan merdane ile hamurumuzu genişletiyoruz. Bütün ayrıntılarını çektim dedim sizlere. Ölçüsüne kadar hepsini vermeye çalıştım. 2 karış genişliğinde açıyoruz hamurumuzu. Tepsiden biraz daha büyük olması gerekiyor. Soğuttuğumuz tereyağını açtığımız hamurun üzerine döküyoruz. 3-4 yemek kaşığı yeterli oluyor. Bunu milföy hamuru gibi düşünebilirsiniz. Mutlaka her tarafını yağlamanız gerekiyor. Her tarafını yağladıktan sonra katlama işlemine geçiyorum bu şekilde. Karşılıklı bu şekilde katlıyoruz. Ara katlardaki tereyağı donuyor. Donduktan sonra katlarını belirginleştiriyor. O yüzden her tarafını güzel bir şekilde yağlamaya özen gösterin. Bu katlarını da güzel bir şekilde yağlıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var kanalımda. Börek, pasta, ana yemek mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Yağladıktan sonra bu şekilde katlıyorum. Karşı taraf tamamen yağlı olduğu için bu katı yağlamaya gerek kalmıyor. Yine servis tabanına un serptim. Hazırlamış olduğum yağlı hamuru servis tabağının üzerine alıyorum. Üzerine streç film çekiyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. Normal şartlarda kışın 10 dakika beklemesi yeterli oluyor ama yazın maalesef yeterli olmuyor. Ara katlardaki tereyağının tamamen donmuş olması gerekiyor. Hamuru dondurmayın kesinlikle. Tereyağının donmuş olması yeterli olacaktır. O esnada diğer bezeyi de açıyorum. Aynı şekilde onu da dolaba kaldırıyorum. Bir 15-20 dakika kadar dolapta bekletiyorum. Beklettikten sonra bu şekilde hamurum yumuşak ama tereyağı donmuş oluyor. İlk yoğurduğum bezeyi, ilk yağladığım bezeyi alıyorum. Merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Aynı şekilde bezenin altına üstüne bolca un serpiyoruz. Merdane ile ilk etapta bastırıyorum. Daha sonrasında genişletiyorum. Yaklaşık 3 karış genişliğinde açtım. Bir el genişliğinde de şeritler halinde kesiyoruz. 5 parçaya ayırdım ben. Eskiden kol böreğini yaparken hamuru yağlayaraktan açıyordum. Tezgah da yağlanıyordu. Kendim de çok yoruluyordum. Bu yöntem o kadar kolay ki yani bu yöntemle envai çeşit börek yapabilirsiniz. Porsiyonluk hazırlayabilirsiniz. Kol böreği yapabilirsiniz. Zarf börek yapabilirsiniz. Çok pratik yapımı. Hiç tezgahı yağlamadan, ortalığı kirletmeden kolay bir şekilde bu böreği yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ben bir kısmını da peynirli hazırladım. Uzun kısımlarını harçlarımızı bu şekilde döküyoruz.
Videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bu şekilde katlama işlemini yapıyorum. Hafif çekiştire çekiştire harcımızı kapatıyoruz. Sonrasında yuvarlayaraktan rulo yapıyorum. Kıymalı ruloların bir tanesini hazırladım. Mutfak güney cephesine bakıyor. Aşırı derecede sıcak oluyor. O yüzden ne kadar hızlı yaparsam hamuru eritmeden benim için o kadar kolay oluyor. Maalesef çok sıcak geçiyor yaz. Bütün hepsini bu şekilde rulo yapıyorum. Elime aldığım zaman hafif çekiştiriyorum, esnetiyorum. Daha da inceltiyoruz. Ruloları iki eşit parçaya ayırdım. Bu şekilde elimle yine çekiştirerekten mini kol börekleri hazırlıyorum. İster kol böreği deyin, ister sarıyer böreği deyin. Şu anda piyasada kilosu 500-600 lira olan börekler. Bu da diğer bezem. Onu açtıktan sonra bu da dolapta yağını tamamen dondurdu. Onu da açtım. İki eşit parçaya ayırıyorum rulolarını. Hafif esneterekten bu şekilde peynirli böreklerimi de hazırlıyorum. Tereyağından bir miktar kalmış oluyor. Eğer kalmadıysa bir yemek kaşığı kadar eritip bu şekilde üzerlerine sürüyoruz. Bu tarz böreklerin üzerine yumurta sürülmez kesinlikle. Börekçiler de yumurta sürmez. Tereyağını sürdükten sonra fırınımızı hiç ısıtmadan 180 derecelik fırında pişiriyoruz. Bu aşamayı mutlaka es geçmeyin. Fırını ısıtmamaya özen gösterin. Fırını ısıtmadan 180 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar böreklerimizi pişiriyoruz. Benim fırınımda ortalama 40 dakika içerisinde pişti. Siz kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterin. Dokusu, kıvamı böreğimizin bu şekilde oluyor. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İki bezeden tezgahı hiç yağlamadan, oklava kullanmadan, ortalığı kirletmeden çıtır çıtır kol börekleri hazırladık. Dediğim gibi bu hamuru hazırlayıp dolaba kaldırabilirsiniz. Başka zamanda yapabilirsiniz böreklerinizi. Şimdi sizlere dokusunu, kıvamını göstermek istiyorum. Bu peynirli olan börekler. Bir de şu aşamayı atlamayalım. Tepsiye dizdiğiniz zaman, diğer ruloyu açacağınız zaman tepsiyi dolaba kaldırın. İçerisinde hafif maya var ya, maya olduğu için yumuşama yapmasın, kabarma yapmasın böreklerimiz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.